Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Haluk Seyit. Bu videoda sizlere 12. sınıflarıma 2. dönem 2. yazılı sorularını sunacağım arkadaşlar. Bir nevi bir prova yapmış olacağız. Umarım sınavda da böyle sorular karşınıza çıkar. Artık son sene. Ya bu tarz durumlarda ben genellikle artık veda olarak görüyorum bu tarz sınavları. Dolayısıyla öğretmenlerimiz dinliyorlarsa eğer bu videoyu belki bu soruları doğrudan kullanabilirler diye de düşünüyorum. Bir güzellik yaparlar öğrencilerimize. Ben soruları bırakacağım arkadaşlar. Hem PDF formatında hem de Word formatında bırakacağım. Cevaplarıyla beraber, cevap anahtarıyla beraber oradan da yararlanabilirsiniz diye düşünüyorum. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeyelim arkadaşlar ve başlayalım. Birinci soruyla karşınızdayım. Aşağıda verilen eserle ilgili bilgileri, istenilen bilgileri doldurunuz demişiz. Hemen bakalım. Nihayet mukadder gün geldi. Deli ahretlik iki gözü iki çeşme babama halamın vefatı haberini getirdi. Babam aceleyle konağa gitti. Lazım gelen tedbirleri aldı. Namazı Laleli'de kılındı. Defin işlerini komşumuz İbrahim Bey'e havale eden babam namazdan sonra konağa el koymak ve herhangi bir şeyin kaybolmasını önlemek için doğrudan doğruya et yemeze dönmüştü. Zannıma göre bu işte en büyük hatası da bu olmuştu. Birdenbire miras ve mal kaygısına düşmemiş olsaydı evvela halam vaktinde gömülmüş olacak. Yani tekrar dirilmesi ihtimali azalacaktı. Arkadaşlar bir kere son cümleye baktığımızda zaten mizahi bir yaklaşım içerisinde olunduğu dikkatimizi çekiyor. O zaman burada birincisi ironi, mizah var arkadaşlar. Tabi Saatleri Ayarlama Enstitüsü kime ait olan bir eser, onu da belirtelim şurada. Yazarımız Ahmet Hamdi Tanpınar. Tanpınar. Arkadaşlar bu arada bu yazım kötü. Evet, yani yazım kötü derken burada yazmak oldukça zor gerçekten. Şey üzerinden, tablet, grafik tablet üzerinden yazıyorum. Oldukça zor. Böyle bir şey çıkıyor ortaya ama ben bunu defalarca tekrarladığım için zaten 12. sınıfız artık. Lütfen şu yazım meselesine de takılmazsak çok sevinirim. Ahmet Hamdi Tanpınar. Romanın yazıldığı dönem peki? Şimdi Ahmet Hamdi Tanpınar'ı biz zaten hangi dönemde tanıyoruz arkadaşlar? Cumhuriyet dönemi yazarı olarak tanıyoruz. O zaman Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı diyebiliriz. Bu dönem ürünü olarak karşımıza çıkıyor. Peki romanın konusu nedir arkadaşlar? Romanın konusu, bir kere şunu söyleyelim. Bu eserin altında Ahmet Hamdi Tanpınar'ın imzası olmasa, yani adı geçmese kitabın üzerinde, belki de biz bu eserin ona ait olduğunu düşünemeyiz, aklımıza bile getiremeyiz. Neden? Çünkü normal üslubu dışında yazdığı ironik, mizahi bir eserle karşı karşıyayız. Evet, aslında ele aldığı konu çok ciddi bir konu. Batılılaşma sancısını ele alıyor arkadaşlar. Türkiye'nin batılılaşma sancısı. Temel konu bu. En basit düzeyde söylersek eğer, biraz daha genişletirsek de şunu söyleyebiliriz. Modernleşme sürecindeki Türk toplumunun bürokrasisi, gelenek yenilik arasındaki çelişkilerini mizahi ve aynı zamanda eleştirel bir şekilde işler. Roman Hayri İrdal bu arada baş kahramanımız. Roman Hayri İrdal'ın hayatı üzerinden Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçiş döneminde bireyin ve toplumun kimlik arayışını zaman kavramıyla sembolize etmektedir. Arkadaşlar böyle sembolik aynı zamanda bir unsur vardır. Çünkü saatleri ayarlama enstitüsü diye tabii ki bir kurumdan söz edemeyiz arkadaşlar. Hemen geçiyorum diğer sorumuza. Aşağıda verilen eserle ilgili bilgileri doldurunuz. Aynı mantık içerisinde bu sefer farklı bilgiler soruluyor. Farklı bir eserle ilgili. Eserimiz Dirina Köprüsü arkadaşlar. Çok önemli bir eser. Burada bu eser aracılığıyla bu arada Nobel Edebiyat Ödülü aldı Yugoslav yazarımız. Anlatıcımız sorulmuş. Bakış açısı ve anlatım biçimi. Hemen parçamıza bakalım. Ama Dirina üstündeki iki güzel eseri yaşıyor. Kasaba ve civarının gerek ticareti gerek ulaşım üstünde büyük etki yapıyordu. Bu etkiyi yaşayanlara, ölülere, düşenlere, yükselenlere hiç aldırış etmeden sürüp gidiyordu. Kasaba dağlardan ırmağın kenarına doğru inmeye başladı. Genişledi, büyüdü ve Taş Köprü ve Taş Han adını verdikleri kervansarayın çevresinde toplandı. Şimdi arkadaşlar birincisi, dikkat edin hep başladı, toplandı şeklinde gidiyor, yaşıyor şeklinde gidiyor. Yani bir kere anlatıcımız üçüncü kişili bir anlatıcı. Üçüncü kişili anlatıcı. Bu kenarda. Bakış açısına baktığımızda burada Dirina'dan bahsediyor arkadaşlar doğrudan. Ve gözlemlerin ötesinde hızlı bir şekilde aynı zamanda bir serüven özetlemesi gerçekleştiriliyor. Bu nedenle burada gözlemin ötesinde bir şeylerden de bahsettiği için etkiden bahsediyor. Özellikle vurguladığımız kelimelerden birisi. Bakış açısı olarak da hakim bakış açısı kullanıldığını bu eser üzerinde söyleyebiliriz. Hakim bakış açısı işte ilahi tanrısal şeklinde de söyleyebilirsiniz. Bu da doğrudur. Şimdi burada ön plana çıkanın arkadaşlar ben betimleme olduğunu düşünüyorum ama tabii ki zaten tek başına betimleme değil arkadaşlar. Bir romandan bahsediyoruz. Aynı zamanda işte yaşıyor, etki yapıyordu, aldırış etmeden sürüp gidiyordu, işte inmeye başladı, doğru inmeye başladı derken nedir? Aynı zamanda öyküleme arkadaşlar, yani eylem anlatımı, olay örgüsü oluşturulması da söz konusu. Dolayısıyla betimleme ve öyküleme diyebiliriz buradaki anlatım biçimlerimizin arkadaşlar. Şimdi bir diğer soruya geçiyorum.
Epik tiyatro hakkında bilgi veriniz. Cumhuriyet döneminde epik tiyatro türünde eser vermiş iki sanatçı yazınız. Şimdi epik tiyatro denildiğinde arkadaşlar dünya edebiyatında bir kere 20. yüzyılda karşımıza gelen bir akım olduğunu söyleyebiliriz. Bertolt Brecht tarafından ilk defa ortaya konulmuş. İşte Godot'u Beklerken isimli eser aklımıza geliyor değil mi? Bir tiyatro türü olduğunu söyleyebiliriz. Örneği Bertolt Brecht tarafından verilmiştir. Şimdi bunun dışında temel özelliklerimiz neler? Bir kere temel özelliğimiz arkadaşlar yabancılaştırma. Bu yabancılaştırma dediğimiz bazı kaynaklarda işte kesintili anlatım şeklinde de alt bir başlık olarak ifade edilebiliyor. Kesintili aktarım, kesintili anlatım şeklinde ifade edebiliriz. Metin açısından baktığımızda. Arkadaşlar yabancılaştırmada ne vardır? Seyirciyi oyundan uzaklaştırma vardır. Oyundan alıp başka bir yere götürme vardır. Mesela burada izlerken oyunu kurgusal bir şey izliyoruz sonuçta. Yani bu bir oyun diyoruz. Ama bir noktada yazar şunu yapıyor. O izleyiciyi oyundan kopartıyor ve bu bir oyun değil. Aslında sen gerçekleri izliyorsun. Şu an benim kurgumu izliyorsun ama bir yandan da gerçeklerle bunun bağlantısı var. Biraz dur bakalım düşün sen dedirtiyor. Çeşitli tekniklerle. Yabancılaştırma bunlardan birisi. Kesintili anlatım bunlardan birisi arkadaşlar. Tamam. Bunu söyleyebiliriz. Devamında arkadaşlar şunu söyleyelim. Ne var epik tiyatroda? Temel maddelerden bir başkası toplumsal eleştiri. Yani bunu iki maddede de söyleyebilirsiniz. Mesela toplumsal konulara ele alınır dersin. Eleştirel bir üslup, eleştirel bir anlatım vardır da diyebilirsin. Bunu birleştirirsin veya toplumsal eleştiri odaklıdır da diyebilirsin arkadaşlar. Tamam. Bununla beraber şimdi toplumsal eleştiri varsa ne vardır arkadaşlar? Didaktik bir yaklaşım vardır. Yani didaktik dediğimiz nedir? Öğretici. Yani izleyici şunu bilir. Epik tiyatro izleyecekse eğer. Ben bu oyunu izlediğimde bir şeylerin farkına varacağım ve bir şeyler öğreneceğim arkadaşlar. Tamam. Cumhuriyet döneminde kim var peki? Bu anlamda epik tiyatroda kimler var? Haldun Taner var. İlk eseri o ortaya koyuyor arkadaşlar. Haldun Taner'in Keşanlı, bu dizi olarak da karşımıza çıkartıldı arkadaşlar. Film olarak da bildiğim kadarıyla Keşanlı Ali Destanı arkadaşlar çıkartıldı. Tamam. Tiyatro tabii ki temelde tiyatro. Meselemiz tiyatro. Burada farklı bir şey değil. Bunun dışında kim var arkadaşlar? Vasıf Öngören var. Vasıf Öngören'in hangi eseri var? Yine bu eser de hem tiyatroda hem sinemada karşımıza çıkartıldı arkadaşlar. Asiye Nasıl Kurtulur?
Evet, eserimiz var arkadaşlar. Epik tiyatro olarak karşımıza bunlar çıkmakta, bu isimler çıkmakta. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Şimdi diğer sorumuzda arkadaşlar deneme türü var. Deneme biliyorsunuz yine bu dönemin, bu senenin konularından birisi olarak karşımıza yumuşak konular özellikle çıkartıldı. Deneme tabii bu şekilde eser sorulmayabilir, yazar sorulmayabilir. Deneme türünün genel özelliklerinden işte 3 tanesini yazınız, 5 tanesini yazınız şeklinde de çıkabilir. Arkadaşlar deneme yazarın özellikle kültürel birikimini, donanımını yansıttığı ve üslup özellikleriyle ön plana çıktığı bir tür olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani üslubuyla eğer üslubu güçlüyse, çekiyorsa okuru kendisine, o deneme yazarı tutulan bir deneme yazarı olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Yani kısacası üslup önemlidir. Ben dili kullanılır arkadaşlar. Hani genellikle öznel bir yaklaşım söz konusudur. Bana göre, düşüncelerime göre, duygularıma göre şeklinde ifadeler söz konusudur denemede arkadaşlar. Bunları söyleyebiliriz. Hani bu tarz bir soru gelirse eğer. Nurullah Ataç bizde Türk Edebiyatı'nda deneme türünün en önemli ismidir. Tabii ki Montaigne dünya edebiyatında da Montaigne deneme türünün kurucusu olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunlar söylenebilir arkadaşlar. Yazarın kanıtlama gibi herhangi bir düşüncesini, fikrini kanıtlamak gibi bir kaygısı söz konusu değildir. Bunlar hep söylenebilir olan maddelerdir arkadaşlar ve çoğaltılabilir. Şimdi burada bunun dışında eğer esas sorumuza gelirsek, yaşadığım gibi kime ait arkadaşlar? Ahmet Hamdi Tanpınar'a ait. Günlerin getirdiği Nurullah Ataç'a ait arkadaşlar. Türkçenin sırları Nihat Sami Banarlı'ya ait arkadaşlar. Yaşamı yeniden kurmak Oktay Akbal'a ait olan bir eser ve Kurutulmuş Felsefe Bahçesi Salah Birsel'e ait olan bir eser olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunları da bu şekilde yazabiliriz. Karşısına yazabiliriz. Diğer sorumuza geçiyorum hemen. Proust devam ediyor diyor. Şimdi bununla ilgili, bu parçayla ilgili sorular gelecek arkadaşlar. Cemil Meriç'in Bu Ülke isimli eserinden bir alıntı gerçekleştirilmiş. Proust devam ediyor. Okuma zihni hayatı uyandırmalı. Yerini almamalı olun. Onun. Başkalarının hazırladığı bir bal değil hakikat. Bunu kitap sayfalarından toplayamayız. Kafamızın ve gönlümüzün iç hamleleriyle fethedebiliriz ancak. Doğru. Zihin arı, kitap çiçek, dış dünya kovan. Dikkat ederseniz arkadaşlar benzetmeler aracılığıyla ilerliyor. Bunu söyleyebiliriz. Ve kısa soluklu ifadelerle, net ifadelerle ilerliyor. Derinlikli felsefi ifadelerle ilerliyor. Devam ediyorum metne.
Aydın okumak için okur. Kitaba kitap olduğu için prestij eder. Bulduğunu yükler hafızasına. Sindiremez, hayatına katamaz. Kendi kendini zehirler. Bu saygı zararlıdır ama çok yaygındır da. Bu edebi hastalığa büyük adamlar daha çok tutulurlar. Düşünceyle doğrudan doğruya temas etmedikleri zaman kitaplarla beraber olmaktan hoşlanırlar. Şimdi burada ana düşünce olarak karşımıza okuma zihni uyandırmalı. Üstte de yer alıyor arkadaşlar. Proust'un ifadesi yer alıyor. Da, dikkat edin. Şurada en ilk cümlede. Yalnızca bilgi depolamak ve yerine düşünsel gelişimi amaçlamalıdır. Tamam, bu şekilde söyleyebiliriz. Okuma zihni uyandırmalı ve bilgi depolamak için gerçekleştirilen bir eylem değildir. Düşünsel anlamda kişinin gelişimini sağlamalıdır. Bu nedenle okuma yapılmalıdır. Kitap okumanın okuyucuya katkısı nedir? Aslında az önce söylemiş olduk. Düşünceyi geliştirir, zihni açar, yeni bakış açıları kazandırır, bireyi olgunlaştırır diyebiliriz. Zihin arı, kitap çiçek, dış dünya kovan ifadesiyle ne anlatılmak istenmiştir? Az önce burada hatta dikkat ederseniz bir söz söylemiştim. Burada arkadaşlar zihin kitaptan bilgi ve ilham alır. Tıpkı arının çiçekten bal alıp kovana götürmesi gibi. Tamam. Zihin kitaptan bilgiyi alır ve onun aracılığıyla onun üzerinden ilham da alır. Düşünsel dünyasını geliştirir. Tıpkı hani arı, çiçek ve kovan ilişkisi gibi. Tamam, bu şekilde. Kovana götürmesi gibi zihin de bunu kendisine alır, saklar, depolar bu bilgiyi. Cemil Meriç'in üslup özelliklerini yazınız demişiz arkadaşlar. Burada dikkat edersiniz yine az önce ne dedim arkadaşlar? Kısa soluklu cümleler, felsefi cümleler, derinlikli cümleler kullanılmıştır. Bu anlamda anlam derinliği taşıyan vurucu, kısa, özlü cümleler tercih edilmiştir. Öznel bir yaklaşım vardır. Kanıtlanabilir cümleler değil bunlar. Yazarımızın kendi görüşleri, buradan onu da çıkartabiliriz. Yani kişisel düşüncelerini aktarmıştır. Ve coşkun bir anlatım olduğunu da söyleyebiliriz. Alıntılama da yapmıştır. Proust devam ediyor demiş. Dikkat ederseniz arkadaşlar. Alıntılama da yapıyor. Yazarımız demek ki birikimini yansıtmayı seviyor. Evet. Son sorumuz arkadaşlar. Bu parçada asıl anlatılmak istenen nedir demişiz. Yani ana düşünce sorusu. Hemen bakalım parçamıza. Ne var ki ben kendimle ilgili bazı meseleleri hala çözebilmiş değilim. Rendekar düşünüyor olmasından var olduğu sonucunu çıkarıyor. Ben de düşünüyorum.
Dolayısıyla varım ama kimim? Bir sorgulama içerisinde değil mi? Galata'da Yelkenci Han'ın bitişinde ikamet eden Uzun İhsan Efendi mi, yoksa bugünden tam 308 yıl sonra söz gelimi İzmir'de oturan mahzun ve şaşkın adam mı? Hangimiz düş, hangimiz gerçek? Düşünüyorum, o halde ben varım. Düşünen bir adamı düşünüyorum ve onun kendisinin düşündüğünü bildiğini düşlüyorum. Bu adam düşünüyor olmasından var olduğu sonucunu çıkarıyor ve ben onun çıkarımının doğru olduğunu biliyorum. Çünkü o benim düşüm. Var olduğunu böylece haklı olarak ileri süren bu adamın beni düşlediğini düşünüyorum. Öyleyse gerçek olan biri beni düşlüyor. O gerçek, ben ise bir düş oluyorum. Şimdi burada varoluşsal bir karmaşa içerisinde kişi, yani kahramanımız arkadaşlar, bireyin kendi varlığını ve kimliğini sorgulaması anlatılmaktadır. Ana düşüncemiz, anlatılmak istenen budur arkadaşlar. Anlatıcı düşündüğü için var olduğunu kabul eder. Ancak kim olduğunu ve gerçeğin ne olduğunu sorgulamaktadır. Düş ile gerçek arasındaki sınırın bulanıklaşması anlatıcının yaşadığı varoluşsal karmaşayı göstermektedir. Arkadaşlar bunu biraz böyle basitçe toparlayabilirsiniz, basitçe ifade edebilirsiniz. Ne diyebilirsiniz? Anlatıcı varoluşsal bir karmaşa içerisindedir. Anlatılmak istenen de kahramanımızın, yani anlatıcımızın daha doğrusu düşünsel karmaşasıdır. Bunları söyleyebiliriz. Metindeki yazım yanlışları olan sözcükleri bulup doğrusunu yazınız demişiz. Burada arkadaşlar yazıyı devreye sokacağım. Ne var yanlış olan? Ne var ki? Şu ifade arkadaşlar. Ne var ki derken buradaki var ki bağlaç olan ki arkadaşlar. Bu yüzden ayrı olarak yazılması gerekir. Doğru olan budur. Yukarıdaki ifade yanlıştır. Yazım yanlıştır. Bunun dışında 308 derken arkadaşlar sayılar unutmayalım daima ayrı olarak yazılır. Yani 3 ayrı, 100 ayrı ve 8 ayrı şeklinde yazılması gerekir arkadaşlar. Bunun dışında söz gelimi ifadesi geçiyordu arkadaşlar burada. Söz gelimi bitişik olarak yazılmaz. Söz gelimi bitişik olarak yazılmaz. Şurada hemen yakalayalım. Ayrı olarak yazılması gerekir. Söz gelimi şeklinde ayrı olarak yazılması gerekir. Var olmak kelimesi geçiyor. Arkadaşlar bu birkaç kere var olmak kelimesi geçti. Var olduğu derken şöyle hemen şuraya notumu alıyorum. Yandan ekrana bakıyorum, doğru yerde miyim? Çünkü ekranın dışına da çıkmak istemiyorum. Var olduğu şeklinde ayrı olarak yazılması gerekiyor arkadaşlar. Var ve olduğu şeklinde yazılmalı, ayrı olarak yazılmalı. Bu şekilde doğru yazımları belirttik. 4 tane sözcüğümüz, ifademiz yanlış olarak yazılmış arkadaşlar. Geçiyorum.
Evet, son sorumuzda arkadaşlar bu şekilde tamamlamış olduk. Arkadaşlar YouTube kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olunuz lütfen. Eğer videoyu beğendiyseniz tabii ki beğen tuşuna basın. Yorumlarınızı merak ediyorum. Yorumlarınız benim için değerli arkadaşlar. Onlara da tek tek cevap vermeye çalışacağım. Bu arada vakit bulursam eğer tyt, ayt tayfa içinde güzel bir seriyle geleceğim. Son dokunuşları yapacağız. Soru tahminlerini yapacağız. Eğer fırsat bulursam, herhangi bir aksilik olmazsa arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Edebiyatla kalın, güzel kalın.